Feridun gel gel gel. Gözün aydın Feridun kardeşim. Bak senin için son dönem müzik piyasasındaki en önemli aranjörlerden birinden bir randevu kapordum. Bak bu Paşa denen adam çok meşhur. Ototün diye bir şey yapıyormuş. Herkes bu adamın peşinde. Senin gibi kariyeri düşüşte eski bir şarkıcı da nihayet parlak günlerine geri dönme fırsatı yakaladı oğlum.
De kariyeri düşüşte falan böyle biraz ayıp olmuyor mu abi?
Oğlum bak. Senin için YouTube'da unutulan ünlüler sayfasına baktım. Orada bile yoksun.
Olur mu abi şey doksanlarda ben çok meşhurdum yani. Ben şu anda var ya bir imza günü düzenleyeyim. Böyle sıra olurlar, sıraya girerler hayranlarım. <laughs>
Feridun, senin hayranların bu saatten sonra artık sadece emekli kuyruğuna girerler. Sen sakın aranjörün yanında ters bir şey söyleme, tamam mı? Onu bekliyoruz şimdi.
Tamam yani inşallah bu aranjör dediğin kadar dahidir.
Sen.
Vay! <laughs> Kudret abim ya. Ne haber baba ya? Nasılsın? Valla uzun zaman oldu.
Can benim ya.
Ha, iyi biliyorsun biliyorsun her şeyi. Aa paşa ben. Aa şey. Dur dur çıkaracağım. Ee, e, Ferruh.
Hayır, Feridun. Ee, Feridun.
Ha tamam eskiler. Ne haber baba?
Sağ olun, teşekkür ederim. Ya stüdyonuz çok güzelmiş ama ben pek öyle enstrüman falan göremedim.
Eyvallah.
Ya Allah'tan ben kayıt için kendi <laughs> müzik aletimi yanımda getirmişim.
Bu ne abi?
Bu ne mi?
Ha?
E abi sence de çok endişe verici bir cümle değil mi bu?
Babacığım yani o anlamda değil. Bunun gitar olduğunu anladım da artık bu mu kaldı diyorum. Feridun yapma ya. Artık her şey burada baba. Tablette, bilgisayarda yapıyoruz müzikleri. Bunlar artık bitti babacığım.
Ya ne tür müzik acaba? Nasıl yapıyorsunuz siz bu şarkıları?
Babacığım autotune kullanıyoruz biz böyle. Modern çağın yeni sound'u autotune baba. Burada her şey.
Anladım. Bu vokal entonasyonunu düzenleyen özellik değil mi?
Yani ondan biraz daha farklı böyle. Biraz daha kuvvetli bizimkisi kullanımı. Ee, bu arada bir tane kızımız var Instagram fenomeni. Ona bir şarkı yaptık baba. yedi milyon kişi tıkladı kızı yani.
Au, au, au! Feridun! Duydun mu oğlum? Yedi milyon kişi tıklamış. Hocam bizim Feridun'a da tıklattırabilir miyiz?
<laughs> Abi sen rahat ol ya, yapalım şarkısını. Gelen geçen tıklar abime yani.
Bunlar ne kötü tabirler arkadaşlar böyle ya.
Vay bro, ne haber ha? Vay vay vay. YouTube fenomeni kardeşim benim ya. Mustafa ne haber?
Eyvallah baba, benim kayıt hazır mı bro?
Hazır hazır. Kudret abi birkaç gelecek arkadaş var. Siz öyle oturun abi, alacağım sizi.
Ya biz bekleriz, sıkıntı yok.
Tamam.
Yeter ki Feridun'a da tıklattıralım.
Tamam, tamam. Baba altyapıyı yolluyorum. Direkt sözlerle gir abi. Son bölümü alacağım.
Tamam abi.
Tamam, üç iki bir kayıt diyeceğim sende. Kayıt abi.
Yeah. Aşkım YouTube trendlerde, sevdim seni gönlüm nerede? Aşkım YouTube trendlerde, kaldı gofretim berkelerde. Kaldı gofretim berkelerde, e, berkelerde.
Ee, Kudret abi sence adama söylesek mi?
Ne söylesek oğlum?
Sesinin bir cinayet aleti olabilecek kadar kötü olduğunu.
Sonunu bir daha düzeltiyorum bro. Kaldı gofretim berkelerde.
Abi bu ses adam öldürür ha.
Ya bir problem olursa zaten aranjör arkadaş izah eder kendisine.
Evet doğru.
Evet, geçmiş olsun.
Eyvallah.
Baba gel.
Nasıl olur bro?
Baba yani Mustafa şimdi nasıl söyleyeyim bilemedim ama yani. Şaheserdi.
İnanılmaz ya, harika ya, harika.
Aa eser mi? Ya bu adamın sesi küresel tehdit be.
Pardon. Ototune'u da basmadım. Basayım ototune'u da. Bak şimdi.
Ha, inan merak ettim şu an, biliyor musun?
Geliyor, geliyor.
Ha. Aşkım YouTube trendlerde, sevdim seni gönlüm nerede? Aşkım YouTube trendlerde, kaldı gofretim berkelerde. Kaldı gofretim berkelerde. İnanılmazsın sen ya. Sen inanılmaz bir adamsın biliyor musun?
Ya.
Şarkı resmen alev almış. Yani bu şarkı nasıl söyleyeyim? yirmi dört saatte en az bir milyon tıklanması var.
Kaç bir milyon abi? Ayağına sağlık abi.
Ya senin ellerine sağlık. Sen inanılmaz bir adamsın ya.
Eyvallah, her zaman gel.
Eyvallah.
Hadi.
Hadi babacığım görüşürüz.
Bana bak, ototune az geldiyse basayım da.
Yok be abi, sesim inanılmaz olmuş. İnanılmaz. Ben bayıldım. Harika.
Tamam git hadi git.
Hadi eyvallah.
Serseri çok tatlı herif ya.
Görüşürüz.
Yavaş.
Berkelerde.
Serseri ya.
Adam makineden çıkan sesi kendi sesi zannediyor ya.
Ya ne var bunda kardeşim ya? Ne var? Aranjör adamın sesini güzelleştirdi işte.
Güzelleştirmedi abi. Ototune'la üstünü örttü. Aynı şey değil.
Ne güzel işte.
Güzel falan değil abi. Ya bu birini güzelleştirmek için kafasına kese kağıdı geçirmek gibi bir şey.
Feridun, bak adam yirmi dört saatte bir milyon tıklanma dedi. Keşke sana da geçirseler.
Kardeşim kolay gelsin.
Vay, vay, vay. İş insanı İsmail abim. Abi kraldır. Emret İsmail abim benim. Gel, gel.
Ay canım benim, sen benim babamsın.
Gel abim benim.
Yok kardeşim. Ya yengen tüttürdü de tüttürdü. Ben dedi, ben de albüm çıkaracağım dedi. Evde sanatçı olacağım, şarkıcı olacağım diye tüttürdü ya. Kendisi tam bir bebiş olduğu için ben ona dayanamıyorum. Tabii aldım buraya geldim.
Evet.
<laughs>
Baba doğru yerdesiniz. Ee, hemen halledelim. Yengeciğim hoş geldiniz. Ee, ne, e, buyurun ne sanatçısı olmak istiyorsunuz?
Şimdi ben Böyle ötütün bir şey istiyorum.
Autotune evet.
Evet ama kararsızım.
Kara... Bir saniye. Hemen burada menümüz var. Menü veriyorum.
Allah'ım resmen menü var lan.
Ne önerirsiniz peki?
Vallahi e, yengecim bak rap var, trap var, drill var, sokak lezzetleri tadında. Arabesk rap var ama onu çok önermiyorum size. En iyisi yengecim trap vereyim hem tam mevsimi.
Aa, tamam trap olsun.
Hay trap olsun, trip olmasın. <laughs>
İsmail abi süper espri.
Ama sound'u böyle hafif olsun.
Hiç merak etme yengeciğim, ben o reverb'ini falan ayarlarım. E, tiz delay'lerini falan biraz öne çekerim. Ben de yani sen merak etme. Tam ağzına layık olacak.
Ulan kebapçı mı lan burası?
Tamam geçelim.
Bu nasıl bir şey? Ben anlamadım.
Ya adam müşteriye seçenek sunuyor oğlum.
Şey, tamam da burada şarkı sözleri yok.
Kayıt diyeceğim ben.
Ne yapacağız?
Pardon. Ee, bir çikolatayı alabilir miyim? Ye- yemeyeceğim, yemeyeceğim.
Ha, tabii.
Yeminle yemeyeceğim. Yenge, şunun üstündekileri oku.
Ha.
<laughs> Çok tatlı ya. Üstündekileri oku yeter bana.
Ha bunları mı okuyacağım?
Kayıt.
Bol sütlü çikolata, süt tozu tuz, emilgatör, aroma verici ve kaka.
Budur. Süper. Şahane oldu. Hazırsan geliyor.
Hadi çok heyecanlı. Bol sütlü çikolata, süt tozu tuz, emülgatör, aroma verici ve kakao. Bol sütlü çikolata, süt tozu tuz, emülgatör, aroma verici ve kakao. Ay, artık benim de şarkım var.
Alkış bile aldı bak.
Artık şarkı varsa eve gidebilir miyiz bebeğim?
Hayır bir dakika dur. Ben bir de şey istiyorum, oyuncu olmak. Onu nerede yaptırıyoruz?
Ay ben senin canını yiyeyim. Ben onu da araştırırım ya. Gel sen ben onu bir araştırayım ya.
Ayağınıza sağlık.
Kendisi tam bir sanatsever ben.
Beğendiniz mi?
Canımsın.
Her zaman İsmail abi beklerim. Kendinize çok iyi bakın abi. Saygılar.
Bay bay, bay bay. Çok sağ olun.
Bay bay. Süpersin yenge. Bol şans.
Çok zeki bir kız gibi.
Ya adam utanmasa albüm şarkıyı falan böyle lahmacuncu gibi paketleyip kuryeyle gönderecek. Bu nasıl esnaflık ben anlamadım yani.
Ya ama artık yeter yani Kudret abi nedir ya bu? Her şeye bir lafın var abi senin. Ben anlamadım yani. Ne insanların sesi kötü diye albüm yapmasınlar mı?
Yapmasınlar ulan. Yapmasınlar. Böyle şey mi olur? Sesi güzel değilse albüm yapmasınlar. Kimse mecbur değil. Ya sen bu müzik camiasının içinde senin bir sorumluluğun var. Çıtayı bir yerde tutmamız lazım.
Babacığım, gençler seviyor. Seviyor gençler yani.
Gençler bunu sevmiyor kardeşim. Dayıyorsunuz gençlere vasatla, gençler seviyor zannediyorsunuz. Gençler vasat düşünsünler, vasat yesinler, vasat içsinler. Oh ne güzel, vasat nesil yetişsin. Harika be.
Hadi abicim çabuk ol. Bizi bir an önce al hadi.
Baba alacağım. Son bir, birkaç kişi kaldı. Hayati Hoşses abim gelsin. Ondan sonra alacağım.
Aa, bir, bir dakika. Hayati Hoşses. Halk müziği sanatçısı Hayati Hoşses mi? Aa biz müziği onunla başladık. Çok severim kendisini ya.
Aynen. Albüm için geliyor, bana geliyor. <laughs> Ay Hayati abim be, gel hoş geldin.
Hoş bulduk benim ciğerim, benim ciğerim. Hoş bulduk, hoş bulduk. Oo, benim Feridun kardeşim de buradaymış. Ne son, iyi son.
İyiyim abi sağ ol. Da sen nasılsın?
Ha sen bunu diyorsan. Ya ben işte bu benim e, albüm çalışmasının foto çalışması vardı, oradan geliyor. Benim e, menajer de dedi ki, ha dedi böyle <clears throat> gençleri kazanmak lazım, o yüzden beni böyle giydirdi.
De gençleri kazanırken kendini kaybetmişsin abi. Bu ne abi?
Vallahi kardeş ne yapak işte bunlar diye böyle tam bir boomer olmuşsun diyor ya. Ya halkalı şeker hayatı olmuş pambık şeker.
Baba, hazır türkü yollayayım.
Ne? Haydi haydi hadi gönder gelsin dinleyek. Haydi. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba ellere vay.
Nasıl abi? Felaket ama değil mi?
Vallahi felaket. E yani sen beğendiyse hoş olmuştur yani öyle.
Ya hamali biraz böyle kötüydü abi. Ben üstünden geçtim.
He, dozerle geçmişsin üstünden belli.
Ha, sağ ol.
Ah be Hayati abi, senin ne güzel sesin vardı. Ne işlere bulaştın sen ya?
Ya kimse sesi takmıyor. Herkes sesine autotune takıyor. Neyse hadi ben kaçacağım. Daha gidip kendime oversize hoodie alacağım. Oversize hoodie bilirsen.
Yok.
Hani böyle şapkalı, şapkalı, şapka takıyorsan ha? Oversize hoodie.
Haydi.
E haydi ben kaçayım hadi. Haydi.
Haydi bak.
Babam ayağına sağlık. Görüşürüz.
Haydi haydi geleceğim.
Dikkatli ol.
Ha.
Canım ya.
Hadi, hadi Kudret abi burada kaldığımız yeter. Hadi abi gidelim biz.
Ya dur dur iki dakika dur ya. Bak haydi abim vallahi adamı tutamıyorum.
Abi vallahi gidelim biz ne olursun.
Dur azıcık daha bekle ya. Hadi abi.
Babacığım bir sakin olun ya. Son bir kişi kaldı ya. Bu kadar beklediniz. Başak gelecek. Ondan da bir kayıt alıp bitti.
Vaşak.
Başak mı?
Evet.
Na- nasıl Başak? Adamın adı mı Başak ya? Bu millet kafayı mı yedi ya?
Abi Başak, rapçi Başak ya. Rapçi Başak gelecek. Başak derken yani o gelecek.
Ha şu ya ünlü rapçi Vaşak yok mu? O buraya mı geliyor ya?
E herhalde abi bu hepsi buraya geliyor yani yeni nesil rapçiler.
Ferdun, Ferdun azıcık daha sık dişini. İki dakika daha bekle. Azıcık daha duralım. İçine sinmezse söz beraber gideceğiz ya. Haydi.
İyi peki abi. Ya biz neyle sınanıyoruz ben vallahi anlamadım ya.
Hah! Boşak geldi baba, hoş geldin. Gel. Gel, gel, gel. Ne haber bro?
Paşa abi ne haber?
İyidir, hoş geldin. Hazır abi şarkın. Tamam.
Eyvallah abi.
Sadece sözleri alacağım.
Hı hı.
Ben alttan altyapıyı veriyorum.
Sağ ol gelsin baba.
Hadi bakalım. Üç, iki, bir, kayıt.
Kutu kola bardak kamış, alemde adam kalmamış. Fındık atom ayvalık tostu, çok zor seçeriz bak biz dostu. Yengeniz aradı küstü, anahtarı ver Hüsnü. Çöktü gecenin hüznü, rampalar orada düz mü? Buralar coştu, ilk başta çok hoştu. Sonradan çok bozdu, aşkın bana aşırı dozdu. Dayım tam bir horozdu, dolaptaki salam yine bozdu. Yedim yine ayvalık tostu, bizden başkası fostu.
Bu! Süper.
Nasıl, iyi oldu mu abi?
Ha oldu, gel. <laughs> Abi, farkında değilsin. Adam gettonun ruhu, adam direkt gettodan geldi ya.
Bana okuma bayramından gelmiş gibi geldi ama.
Sen hayırdır kardeş ya? Ne alaka? Paşa abi bu ne ya? What is this?
Abi şey, e, eski dönemlerde bu şarkıcılardan ya, belki bilirsin Feridun ya eski.
Yok abi hiç bilmiyorum. Bende hiç yok bu herif. Neyse ama anladım yani. Demek bizim müzikte yaptığımız devrim abi bu tarz eski kafaları, boomerların biraz kanına dokunmuş abi. Çaktım yani.
Devrim. Sanki bana Che Guevara ha. Ulan Ajdar sizin yanınızda Mozart gibi kalır be.
Ya abi.
Wow. Oo Paşa abi ben yalnız kaçar yoksa bunun ağzını bunu ters düz etmek yani anladın mı?
Ya Başak saçmalama şurada.
Yok abi dayanamayacağım.
Ya Feridun, abi. Kudret abi. Başak.
Yok abi.
Baba saçmalama, şuraya kadar geldim.
Feruş muydu?
Feruş, ya Başak, Feridun abi. Başak! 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 Abi elim ayağım sıkışıyor. Abi yaptığın iş mi ya? Her gelen de böyle tartışmalar falan. Ne olacak şimdi abi? Vokalleri vermeden gitti, benim şarkıyı yetiştirmem lazım ya.
Vallahi hararet bastı artık ha. Bir çay mı bir şey yok mu oğlum?
Şa... Ah! Kudret abi buldum, dur. Tufan! Çaycı! Gel lan gel!
Abi.
Gel lan, burada mıydın? Gel.
Buyur abi, buyur buyur. Çay, kahve, kalk, ne istersiniz?
Oğlum bırak çayımı. Giriyorsun, vokalleri okuyorsun, tamam. Ee, bu Vaşak'ın vokallerini. Ben de alttan ototune'le giriyorum. Hadi çabuk.
Adamın kalan şarkısını çaycıya mı okutacaksın?
Babacığım ototune'u basınca hepsinin sesi aynı ya. Allah Allah, adamın işi görürsün yeter ki. Gitsin ya.
Ya Feridun, Feridun. Hani ünlülüğü geri alacaktık, hani sanatsal itibarımızı geri kazanacaktık oğlum.
Vallahi Kudret abi bu zamanda müzik yapmamak bana daha çok itibar kazandırır abi. Böyle fabrikasyon ünlü olacağıma azalarak biterim. Ben müziği bıraktım abi.
Hey Allah ya. Müziği bırakmışmış. Sanki bana Teoman.
Söyle bari hadi.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.